Gürcan Bey, nereye gidiyoruz?
Elif Hanım. Vallahi bu sefer hakiki kış kampına gidiyoruz Elif Hanım. Felaket şeyler olacak bence.
Hakiki kış kampı nasıl oluyor Gürcan Bey?
Bak nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi İstanbul'dayız, kar yağıyor. Bolu'nun tepelerine düşün.
Düşünemedim.
Düşünemezsin. Bugün -13 derece diyor Bolu merkez.
Bolu merkez -13 mü diyor?
Evet.
Sanırım -30'a gideceğiz.
Yukarısı kaç olur? Orası Allah kerim.
Yani normalde yarı yarıya düşüyor yukarıyla aşağının derecesi bu 10 mu?
Evet. 10 derece falan fark ediyor ya. Geçen hafta 13 dereceydi. Yukarısı -3 falan da herhalde değil mi? Belki bir daha böyle şey göremeyiz bilmiyorum. Yani kış görebilir miyiz?
Ya donarak öleceğiz ya da yaşayarak <laughs> göreceğiz artık yani.
Evet, bu 3 gün bizim için
Survivor. <laughs>
yaşamla ölüm arasındaki ince bir çizgi olacak Elif Hanım. Bunu atlatabilirsek daha karada ölüm yok bize.
Hadi inşallah bakacağız, göreceğiz.
Evet ya baksana daha buralarda kar var. Yani İstanbul'dan çıkamadık.
Çok merak ediyorum neler yaşayacağız yine, ne maceralar göreceğiz.
Sularımız bitti.
Evet, suyumuz yok artık.
Bayağıdır da bu kış hiç Abant'tan geçmedik. Giderken falan hep otobandan gitmeye çalıştık.
Evet.
Biraz o taraftan gezerek gidelim. Hem de sularımızı falan alalım. Bir de bakalım oralar nasıl.
Hadi bakalım. İstanbul'da bu kadar kar varken gittiğimizde Abant'ta kalmak için, kamp için gittik. Yalnız gece saat 1'e kadar dolanıp geri döndük. Kamp atamamıştık. Çünkü araba dahi gitmiyordu. Zaten ölecektik.
<laughs> Öleceğiz diye korkmuştuk ya.
Yani ama mümkün değil yani. Yarım saat durduk. Arabamızın üstüne yarım metre kar doldu.
Evet, burası da aşırı soğuktu o gün. Bir de rüzgarlı falandı, felaket bir hava vardı.
Çok kötüydü o gün. Yani hazırlanamadık, hazır olamadık bir türlü.
Resmen yani psikolojimiz uymamıştı ya. Yemedi, hadi kalkıp gidelim dedik.
Ama orada da yemezdi yani.
Gece 2'de falan geri dönmüştük. Evet, olmadı yani, yeri tutturamadık.
Ya ilk defa gidip kamp atamadık, geri döndük. Eve de döndük yani bayağı.
Evet.
<laughs> Hayır, kaçtık eve döndük.
<laughs> Kaçtık. Yani
Yani gideceğim diye ısrar inat ediyor yani.
tabii kalacağız.
<laughs>
Sadece vinçe bir bakmam lazım. Şeye geçmedi, vitese geçmedi. Vinç vitese geçmezse sıkıntı olabilir. Ona bir Kartepe'de bakalım.
Eyvah eyvah.
Kontrol edelim çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Başımıza sonra kaldıktan sonra aman vinçimiz çalışmıyormuş muhabbet olmasın.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Yukarı çekiyoruz bastırarak. Evet.
Çürümüş. Bu donmayı engelliyor. Yoksa sileceklerimiz donuyor hemen biliyorsun.
Evet. Evet.
Şimdi bayağı soğuğa gideceğimiz için kesin donar.
<laughs>
Tamam. Tamam. Vinçimize bakalım. Çalışıyor.
O zaman sıkıntı yok bebeğim.
Ha, şimdi yok. Pişmiş. Tamam.
Tamam mı? Yola hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi.
Vinçimiz çalışıyor.
Tamam o zaman.
Fısfısımızı da sıktık. Hadi gidelim.
Hocam Bey.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Allah.
Dikkat et. Nereye sevgilim?
Bir Abant klasiği. Abant'ta kar yokmuş.
Çıkın.
<laughs> Karda boğulacağız. Help. Abant. Kurtarın bizi. Dur, vinçleyeceğim seni. Ah.
Ayağım kaldı.
Gel. Oh. Elif Hanım gitti. <laughs> Ay. Abant'a bak.
Kalkamıyorum.
Kalk Elif Hanım.
Ne oldu ya?
Birazcık kar var ya. Çok değil ama az. Ama kapımız açılmıyor. Ben buradan inemem ki Elif Hanım.
<laughs> Ne yapacaksın?
İleri çekeceğim.
Oh.
Kapı kadar. Her zamanki gibi Abant turu. Şurada bir drone uçuracağız bir iki dakikalık da. Zaten rüzgar var, pek de uçacağını zannetmiyorum. Hemen onu bir halledelim. Ne haber Elif Hanım?
İyi, arabalar geçiyordu, inmedim ben de.
Tamam.
Market alışveriş yapıyoruz. 4 günlük alışveriş, sonra da kampa devam.
Asıl mevzu buradan sonra başlıyor.
Evet. Şimdi dananın kuyruğu olacak.
Çıkabileceğiz mi?
Bakacağız, deneyeceğiz.
Biraz zorlu olacak sanki. Bayağı kar var gibi.
Bayağı zorlu olacak bence. Yol açık değildir yani.
Evet. Yani yayla yolunu açacak <laughs> pek zannetmiyorum.
Yayla yolu. Bu giydik.
Bakalım göreceğiz.
Kar küreği aldım.
<laughs>
Bundan sonra bir kürek, yok iki kürek, iki yürek.
İki yürek. <laughs> Küreğin sayısını ikiye çıkarttık.
<laughs> Küreği ikiye çıkardık. Kar küreğimiz doldu artık. Artık daha da kalmayız hiçbir yerde.
İttir gitsin.
Taze kar.
Taze kar. Kar yağıyor. Hava basık. Yani tam kış kampı olacak Elif Hanım.
<laughs> Gürcan çok heyecanlı, çocuk gibi.
Evet. Çok güzel oldu.
<laughs>
Karı da kaçırmadık. Saat 5 oldu bak, 4.30 oldu. Normalde kar gidiyor dedi ama.
Öğlene kadar yağacak, sonra yağmayacak demişler, güneş açacak demişler de ben dedim sana ama yani Bolu merkeze bakıyorsun sen hava durumu olarak da orayı oraya gösteriyor.
Evet. Yukarınınkini göstermiyor.
Yaylalar yukarısı daha farklı her zaman, bak ya şu an kar yağıyor yani. Ve basık hava, senin sevdiğin.
Ne diyor bu? Kesinlikle. 10 kilometre diyor. İleriden zaten bir orman yoluna gireceğiz. Yol buraya kadar açılmış gibi. Buradan sonrası bembeyaz belli ki.
Evet, bakacağız artık.
Artık bakalım macera neler oluyor Elif Hanım.
Evet, görüşürüz.
Elif Hanım.
Gürcan Bey, kaldık gidemiyoruz.
Ne oldu? Yayla yolu full kapalı. Yani şuraya kadar falan bir zorladık 10 dakika. Ama yani bunu açarak gitme, 1,5 kilometre yol var. Bunu açmamız imkansız ya. O yemez. Başka tarafa döneceğiz. Yalnız efsane kar var.
Felaket kar var ya.
Yok canım.
Evet.
Kar kar mı?
Vallahi bu kar kar. Bu kar.
Bir yaylaya geldik olmadı. Şimdi ikinci bir yaylaya gidiyoruz. Bakalım olacak mı? Havada inanılmaz soğuk.
İyi soğuk hava ya.
Drone donmuştu. 2 dakika çalıştıramadık. Hemen aşağı in dedi.
Beni bırak diyor.
Sen kendini kurtar dedi.
Sakın uçurma diyor. Bundan sonra sıkıntı diyor.
O yüzden ya efsane görüntüler, bakar mısınız?
Kar süper.
Kar çok güzel.
Ya baksana 1 metre kar var ya. Daha bile fazla. Az önce girdiğimiz yer 1 metreydi zaten.
Daha bile fazla canım. Evet. Bebeğim biz nereye gidiyoruz?
Bilmem.
<laughs> Bilmediği yolda ne işi var?
Aa, bu yol göle gidiyor.
Nereden biliyorsun?
Buradan bakalım. Bak göl şurada.
Peki.
Ama biz oraya gidebilir miyiz? Tamam. Burayı açıyoruz.
Nereye açıyor? <laughs> Kendin gelemiyorsun.
Bu ne?
Oldu mu şimdi?
Olmadı. Kaldık mı Elif Hanım?
Kaldık hocam.
Ön taraf oturdu. Zaten şuraya gireceğiz. Şurada takılacağız. Şimdi Elif Hanım sondaj çalışmalarına başladı. <laughs> Sana geliyor ama.
Çok uzağa atma. Yandan bize siper olsun. Heh öyle.
Merak etme, onlar gelecek zaten.
Kendimize bir metre yanlara siper istinat duvarı yapalım Elif Hanım. 1456 rakım -10. Biraz soğuk. Sobamızı şöyle yap. Buradan kendimize bir yol. Sucuk mu yapmışsınız Elif Hanım?
Evet, sucuk yapıyoruz. Yanına da domates közlüyoruz.
Olmayan ateşimizde. Şimdi ateşi de bir destekleriz. Çadırımızı böyle koyduk. Bomba patlamış gibi açtı vallahi Elif Hanım burayı. Biraz soğuk.
Biraz.
-10 diyor. Saat 9.30 -10. Herhalde -20 falan <laughs> olacak mı Elif Hanım? Soğuk mu Elif Hanım?
Yok canım.
Değil değil mi?
Yok yok. Her yerimiz dondu. Bu ne ya? 5 metre kar var burada. Soğuk mu diyor bana ya? Yalnız inanılmaz soğuk ya. Gerçekten şu dumana bak, ağzımdan çıkar. Ay Allah'ım, bu sabah donacağız galiba.
Yarın daha sıcak ama.
Aha, sıcak, -14. <laughs>
Evet. <laughs> İyi bir yer açtık. Demek ki şurayı da şöyle açsak arabayı geri geri sokabilirmişiz burayı. <laughs> Olabilirmiş aslında.
Ben dedim sana.
Gece soğuk olacak.
Evet, bu gece donacağız.
Yanlış anlaşılmasın, bizim sobamız yok. Yani sobasız kalıyoruz karlarda.
Kamp. Kamp ateşi.
Kamp ateşi. Ateş bitene kadar devam. Sonra mort.
Sonra direkt yatıyoruz.
Direkt yatanzi.
<laughs> Sıcak su torbalarımızı doldurup ısınıyoruz.
Evet. Evet. Suyu da şuraya getireyim. O da donmuş.
Ay evet, getir getir.
Buzlanmış.
Oha. Komple mi buz oldu?
Yani başlamış. Baksana.
Karın içine bir oldu.
Buz katmanı bu.
Belli ki sularımızı ısıtarak içeceğiz.
Evet.
Yani yoksa donarak.
Bu 3 gün Survivor Elif Hanım.
Evet, gerçekten Survivor yaşıyoruz. Bence o sıcakta değil de gelip de soğukta biraz Survivor yapsınlar.
Soğukta Survivor zor.
<laughs> Çok güzel bir yer burası.
Evet. Bolu Aladağlar.
Çok seviyorum. Evet, Aladağları çok seviyoruz biz. Hep de kalmadığımız yerlerde kalmaya çalışıyoruz. Zaten <laughs> araba gitmeyince mecbur olduğumuz yerde kalıyoruz.
Evet. Bugün de öyle oldu.
Bugün de öyle oldu. Ama güzel bir nokta bulduk sanki ya, bilmiyorum.
İyi o. Bence de kuytu yani. 3 gün iyi takılırız burada.
Evet. Evet. Rüzgar olsa bile ağaçlar korur bizi diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Zaten yandaki 1,5 metrelik istinat duvarı bizi korur her şeyden.
<laughs>
Buradan rüzgar falan gelmez.
İyi oldu, iyi.
-11.3.
Saat 12. Eksi 11.3.
-11'e mi düşmüş?
11.3.
Ben hala inanmıyorum.
Eksi 15, eksi 16'ya düşecek belli ki.
<laughs> Saat tam 12, evet.
Şuradan ay gözüküyor. Yarın bir night lapse.
Evet, çok güzel görünüyor.
Hadi toparlanıp yatalım Elif Hanım.
Tamam.
Hadi bakalım bu gece böyle. Ortamımız efsane. Gece en düşük 17.8'i görmüş. İyi soğuk vardı ya. Aşağıya baksana ya. <laughs> Böyle yer mi açılır? Şuraya bak. Bunlara bir metre karıydık. Bakalım arabamız sıkıntı yaratmış mı? Ama kaput yapışmış. Yok borular. Yumuşak. Hiçbir sıkıntı yok. Kızdırma bujilerini ısıtalım. <clears throat> Şimdi vuracağız dördüncüde. İkinci marşta aldık. Şimdi de bunu buradan çıkartmamız var. Şuraya gömüldü.
Şuralar hep tek yollu aslında. Elim dondu lan. Dedik ki şöyle bir kenardan açalım. Kenara yaklaştıralım da gece birileri gelir. Ki dediğim de oldu. Gece 2, 2.30 gibi offroad için geldiler. Buradan da geri döndüler. Yolda bıraksak kalkacaktık. Şuraları falan biz açtık. Buradan tek şeritti hatta. Yani şu iki şeridi öyle bir geri gittim. Aşağı kadar indik. Orada bir şey bulamayınca geri geri gittik. Şu yandaki yerleri falan hep biz açtık. Tekrar yukarı gittik. Tekrar aşağı geldik yolun başına kadar. Sonra dedim ki şuradan yan tarafı da açayım. Şuraya da yanlamasına koyarız ama en son oraya vurduğumda ön tarafı kilitledi kaldı. Ya baksana bir metre var işte. Şu alt taraf falan kazık. Buraları falan açık. Bugün bunu buradan çıkaracağız. Bayağı şu an suyumuz yok. Lan hepsi donmuş. 20 litre damacana bile donmuş. Abo, hepsi kemik gibi. Bunlar patlar da ha. Vay anasını. Susuz kaldık. Büyük sıkıntı. Ateş yakayım da yavaştan şunları çözmeye çalışayım. Vay vay vay. Kemik. Vur kafaya kafa kırılsın.